Merhaba canım takipçilerim, Saniye Annenizin evine, kanalına hoş geldiniz. Yaz demek, karpuz demek. O kıpkırmızı, sulu sulu, serinletici lezzetiyle sofralarımızın baş tacı karpuz. Biliyorum, hepimiz severiz onu. Benim evde de yaz gelince karpuzsuz sofra olmaz. Ama canlarım, her güzel şeyin bir adabı, bir kuralı var. Karpuz da öyle. Öyle ye babam ye, olmaz. Eğer bazı kurallara dikkat etmezsek, bu şifa deposu meyve bize yarardan çok zarar verebilir. Aman dikkat! Gelin, Saniye Annenizle birlikte karpuzun o bilinmeyen faydalarını, nasıl doğru tüketeceğimizi ve sağlığımız için nelere dikkat etmemiz gerektiğini konuşalım. Karpuz, sadece lezzetli bir meyve değil, aynı zamanda tam bir sağlık kaynağı. İçinde A ve C vitaminleri var, potasyum, magnezyum, kalsiyum gibi minerallerle dolu. Özellikle likopen açısından çok zengin ki, bu da onu tam bir antioksidan yapıyor. Sindirim sistemine destek oluyor, kalp ve kanser hastalıklarından korunmaya yardımcı oluyor, böbrek ve cilt sağlığımıza iyi geliyor, hatta uykusuzluğa bile faydası var. Düşünün, tek bir meyve ne kadar da cömert. Ama bu kadar faydası olan karpuzu tüketirken nelere dikkat etmeliyiz? İşte Saniye Annenizin altın kuralları. Birincisi, karpuz ana öğün değil, ara öğün olsun canlarım. Karpuzun yapısı doğal şeker içerir, evet. Bol sulu olsa da 100 gramında yaklaşık 7 gram karbonhidrat var. Bu da demek oluyor ki kan şekerini hızlıca yükseltebilir. Özellikle şeker hastalığı veya insülin direnci olanlar dikkatli olmalı. Bir porsiyon karpuz yaklaşık 200 gramı geçmesin. Haftada da en fazla 3 ila 4 kez tüketin. Yoksa bu fazla karbonhidratlar göbek çevresinde ve karaciğerde yağlanmaya yol açabilir. Aman dikkat! Ayrıca içindeki FODMAP denen maddelerden dolayı bazı hassas bünyelerde şişkinlik ve gaz yapabilir. İkincisi, karpuzun yanında mutlaka protein tüketin. Karpuz, diğer meyveler gibi uzun süreli tokluk sağlamaz. Mideyi şişirip kısa süreli doygunluk verir, sonra hemen acıktırır. O yüzden yanında bir dilim peynir, birkaç tane ceviz, badem veya fındık gibi sağlıklı yağlı tohumlar tüketin. Hem daha uzun süre tok kalırsınız, hem de kan şekeriniz daha dengeli yükselir, böylece porsiyon kontrolünü de sağlamış olursunuz. Üçüncüsü, o meşhur karpuz peynir ikilisine dikkat. Yaz demek, karpuz peynir demek değil mi? Ama tuzlu peynirlerle fazla karpuz yemek günlük tuz tüketimimizi artırabilir. Bir porsiyon az tuzlu peynirle bir porsiyon karpuz, yani 200 gram yeterlidir. Her şeyin fazlası zarar, unutmayın. Dördüncüsü, karpuzun çekirdeklerini atmayın. İşte bu, çoğunuzun bilmediği bir sır. Karpuz çekirdeklerinin de faydaları var canlarım. Vitamin, mineral ve sağlıklı yağların yanı sıra, kan basıncı Düşürmeye ve böbrekleri temizlemeye yardımcı olduğu söylenen cucurbocitrin adlı bir madde içerirler. Çiğ yemekte zorlanıyorsanız, kurutup kuru yemiş gibi tüketebilirsiniz. Beşincisi, karpuz suyunu tercih etmeyin. Karpuzu sıkıp suyunu içtiğimizde, içindeki liflerin büyük bir kısmı kaybolur. Ayrıca, bir bardak karpuz suyu yapmak için çok daha fazla karpuz kullanırız, bu da daha fazla şeker ve kalori demek. Smoothie'lerde de aynı durum geçerli. Karpuzu meyve olarak bütün halde yemek en sağlıklı tüketim şeklidir. Altıncısı, kesmeden önce buzdolabına koymayın. İlginç değil mi? Karpuzu kesmeden önce oda sıcaklığında bütün halde tutmak, içerdiği likopen gibi antioksidan miktarının artmasına yardımcı olur. Yani o güzel kırmızı rengi ve faydaları daha da artar. Kestikten sonra ise üzerini kapatıp buzdolabında 3 ila 4 gün saklayabilirsiniz. Eğer bitiremediyseniz, posasını dondurup kışın limonata tariflerinde değerlendirebilirsiniz. Mis gibi olur. Canım takipçilerim, gördüğünüz gibi karpuz sadece bir meyve değil, aynı zamanda doğru tüketildiğinde şifa kaynağı. Bu yaz, karpuzu yerken bu bilgileri aklınızdan çıkarmayın. Sağlıklı ve lezzetli günler dilerim. Bu videomu beğendiyseniz sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın, yorumlarınızı da merakla bekliyorum. Sizin karpuzla ilgili farklı tarifleriniz ya da ipuçlarınız var mı? Bize yazın ve tabii ki Saniye Annenizin kanalına abone olmayı da ihmal etmeyin ki bu güzel bilgileri hep birlikte paylaşmaya devam edelim. Kendinize çok iyi bakın. Şifayla kalın.